Davutoğlu Erdoğan'a seslendi. Bu yaptıklarımız sizin içindi. Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, partisinin son grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi. Davutoğlu, bizim kimseye kinimiz, rövanş hissimiz, kimseye verecek dersimiz, görüşülecek bir hesabımız yok. Şimdiye kadar yaptığımız eleştiriler sert bile olsa sadece ülkemizin ve geçmişte birlikte çalıştığımız arkadaşların selameti içindi, ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim sonrası söylediği, bu masanın etrafındakiler, ben dahil herkes hesap verecek. Ya hatalarımızı görerek kendimizi toparlarız ya da güneşi gören buz misali erimeye devam ederiz, sözünü değerlendirdi. Birlikte çalıştığımız arkadaşların selameti içindi. Emin olun, Sayın Cumhurbaşkanı'nın belki de son yedi sekiz sene içerisindeki en doğru tespiti bu, diyen Davutoğlu, şu anda AK Parti iktidarında samimi geçmiş muhasebesi yapan öbek öbek gruplar tartışıyor. Kimisi basına yansıyor, kimisi Çankaya'da hiçbir bedel ödemeden neredeyse, devletin kanun bekçisi benim, diyen danışmanlar tarafından saldırıya uğruyor. Racon kesiliyor ama tartışmalar yayılıyor. Ben bunu çok büyük bir sağlık işareti olarak görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na, bu tartışmaları önlemek yerine, bu sağlıklı tartışmanın önünü açması tavsiyesinde bulunuyorum. Bu kendisi, AK Parti ve Türkiye için hayırlı sonuçlar doğurabilecek bir tartışma. Bizim kimseye kinimiz, rövanş hissimiz, kimseye verecek dersimiz, görüşülecek bir hesabımız yok. Şimdiye kadar yaptığımız eleştiriler sert bile olsa sadece ülkemizin ve geçmişte birlikte çalıştığımız arkadaşların selameti içindi, şeklinde konuştu. AK Parti öbek öbek tartışıyor. Çok yakın takip ediyorum. Şu anda AK Parti iktidarında samimi, geçmiş muhasebesi yapan öbek öbek gruplar tartışıyorlar. Kimisi basına yansıyor, kimisi Çankaya'da hiçbir bedel ödemeden neredeyse, devletin kanun bekçisi benim, diyen danışmanlar tarafından saldırıya uğruyor, racon kesiliyor ama tartışma yayılıyor. Ben bunu çok büyük bir sağlık işareti olarak görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na bu tartışmaları engellemek yerine bu tartışmalarının önünü açması tavsiyesinde bulunuyorum. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Mehmet Uçum'u, racon kestiği gerekçesiyle eleştiren Davutoğlu, şöyle devam etti. Maalesef son dönemlerde ortak aklın işletilmesine imkan veren AK Parti kurulları ve istişare mekanizmaları ya tamamen devreden çıkmış ya da tek bir görüşün onay makamı haline gelmiştir. İşte bugün iktidarın düştüğü tablo bu. Bu sadece AK Parti'nin hastalığı olsaydı ne halleri varsa görsün derdik ama devlete de tasallut etti bu anlayış. Bir Cumhurbaşkanı başdanışmanı racon kesiyor. Beştepe'ye oturmuş, geçmişinde bu camiayla hiçbir ilgisi yok ama racon kesiyor.
Sayın Erdoğan soracak mısınız C H P ile ne işiniz var diye. Şimdi bir soru sorma hakkına sahip değil miyiz? Geçen sene, helalleşme, diyen Sayın Kılıçdaroğlu ile, başörtüsü için özgürlük yasası getirmek isteyen Sayın Kılıçdaroğlu ile, C H P'de değişimi gerçekleştirmek için cesur kararlar alan Sayın Kılıçdaroğlu ile bir masaya oturduk diye neredeyse bizi küfürle itham etmeye kadar giden kanaat önderleri acaba şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Özel'le buluşacak olmasına ne derler? C H P ile görüşmek dahi ihanetin bir gerekçesi olarak görüldüğü günlerden ne günlere geldik. İyi ki geldik ama bilinsin ki Sayın Karamollaoğlu'nun ve diğer partilerin katkısı niye unutulur? Şimdi soracak mısınız Sayın Erdoğan'a, C H P ile ne işiniz var, diye? Ben hocanız olarak size söylüyorum, sakın ha sormayın. Sayın Erdoğan konuşmakla doğru yapıyor. Aynen bizim Türkiye'nin bütün kanatlarını bir masa etrafında toplarken doğru yaptığımız gibi. Cumhur İttifakı'nın içinde derin çatlaklar var. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Bakan Şimşek'e, yerel halk tepkisine de değinen Davutoğlu, Cumhur İttifakı'nın içinde çok derin çatlaklar olduğunu görüyoruz. Bu seçim sonrası Cumhur İttifakı'nda da çatlaklar var, dedi.